Merhaba gençler, Ünal Yapım olarak yeni bir Paladins bölümüyle sizlerle beraberim. Rekabetçi moddayız ve en sonki bölümden sonra Miv'le bakalım neler yapabileceğim abi rekabetçi modda. İlk seçim bana verdiği için Miv'i seçtim, yoksa takıma göre alacaktım kesinlikle. Çevre birimde benim affetmemem lazım. Bakalım adamlar ne seçmiş? Lex, Allah'ım abi Lex benim katilim ya.
Ne alayım?
Kanka tank aldı. Ya tank kafana göre al ya. İkinci seçiyorsun zaten.
Eski proluğumu...
Oo. Victor. Oh. İyi süper, herif healer seçti ha. Süper süper. İki de tank olursa efsane olur. Jaguar şelalelerini pek sevmiyorum ama abi yapacak bir şey yok. Miv'le elimden gelenin en iyisini yapmam lazım. Lex'i bile öldürmem lazım. Limanla başlayacağım kesinlikle. Berik var, Tyra var. Ying'i öldürmek için bize hem atak hem şey olması lazım. Ruckus güzel. Bomb King. Bomb King biraz düşündürücü oldu.
Healer'ımız yok ya. Düzgün bir healer lazım bize.
Pip var da kanka yeter herhalde ya. Herkes mor kadro. <laughs> Hepimiz mor kadroyuz.
No BK ne ya?
Makua please please please.
Marco.
Makua olursa biraz mantıklı olur aslında. İyi, Makua'da da 6. seviyede. Sıkıntı olmaz herhalde. Oh my god yazmış, ölecekti adam. Streste.
Bu arada gecenin 3'ünde video çekiyoruz.
Oha, adam Fernando aldı. Aynen. Bu arada Hiko'nun kafası var abi yanda. Onu ben unuttum demeyi. Ana şimdi aklıma geldi ha.
<laughs> Hiko'nun kafası.
<laughs> Çünkü zaten siz görmüşsünüzdür abi. Videonun da zaten teması buydu. Hiko'nun kafası var artık.
<laughs> Videonun başlığı Hiko'nun kafası.
Zor olsa da abi. Zor olsa da Hiko'nun kafası var oyunda. Evet, Jagu.
<laughs> Başlık olarak koysana. <laughs> Hiko'nun kafası.
Kanka öyle yapacağım zaten. Hiko kimdir diyeceğim. Şöyle bir silüet şeklinde olacak. Orada gözükeceksin.
Bakalım.
Hadi giriyoruz. Elimizden en iyisini yapalım. Abi karşıda Berik'le Fernando'nun olması çok pis bir defans oldu adamlarda.
Prepare for battle.
Atakları...
Yıkıcı mı alayım?
Kanka sen ne aldın? Victor mu? Bilmiyorum ki.
Hı hı.
Fernando'nun kalkanı aslında yesen iyi olur gibime geliyor.
Berik de kalkanı.
Ama Lex çevreden gelirse sana oynattırmaz, haberin olsun.
Elmas zaten.
What doesn't kill me better start running.
Bence ikimiz beraber mi takılsak acaba diyeceğim de neyse ya.
Kanka ben ortadan takılırım.
Sen aynen normal takıl kanka, adamların arkasından vur. Ben de çevre birimde Lex'i öldüremezsem sana haber veririm. Geldiğini anlarsın en azından. Limanı aldım. Çevrele bakalım bebeğim, kime gideceğiz. Aa, çevrele bakalım bebeğim diyor. Adam beni çevreleyecek. Q'ya bak.
Rakız şey alsın ya, kalkan kırıcı.
The battle is about to begin.
Yalnız bayağıdır ben bunları oynamıyordum ya.
Neyle?
Victor, Tyra falan.
Kanka Counter gibi düşün ya. Ya da şey Overwatch'taki Soldier. Fark yoktu.
Overwatch daha zor değil mi Paladins'ten?
5, 4, 3, 2, 1.
Tabii canım, Paladins'te ben takımı taşıyorum, Overwatch'ta yapamıyorum. Herkesin iyi oynaması gerekiyor.
Overwatch niye öyle?
Let the battle begin.
Takım oyunu kanka. Amaç o.
Lan ben de almışım, seninle gidiyorum.
First blood.
Öldürdüm. Tamam.
Helal.
Biraz takılıyor gibi ya. Allah Allah. Abi ortada hiç. Çevre birimciyle şeyi alıyorum, yine ortada sıkıntı oluyor.
Kanka tarıyorum ben valla.
Kanka tara tara Ying'i öldür ama başta bence. Bizimkiler oynayamıyor ya. Keko tayfa çıktı. Ulan Lex'e bile karşı öldürüyorum ya.
Kanka ne yapayım ben ya?
Sen ne durumdasın?
Hala tarıyorum. Arkamdan Lex gelmiş.
Enemy double kill. Stop the payload.
Abi bu nasıl oluyor ya?
Adamların bir sürü kalkanı var ondan.
Oha Lex'e bak nasıl öldürüyor ha.
All time is fleeting.
Adamın gidiyor Taret'i öldürüyor ya. Berik var ya, iki kişilik dev kadro yemin ediyorum ha. Berik'le Fernando çok iyi takım oldular. Sen yıkıcı aldın değil mi kanka?
Kanka bak ok. Yok marifetleri aldım da o kadar sıktım ki ultim geldi.
Kanka yıkıcı al sen, yıkıcı. Kalkanını kaldır şu herifin. Gerçi marifetle ele aldıktan sonra bir daha alamam da.
Double kill. Triple kill.
Triple kill, triple bebeğim.
Killing spree.
Helal helal.
Horrible kill. Alasaydım efsane. La la la, biri bana vuruyor.
Tamam kestim.
Ha, canım çok az. Ben abi kenarda dinlenmeye çekildim. Pip healer olarak işe yaramıyor ya. Grok falan olsa birazcık daha iyiydi.
Oradan Berik gelecek bak soldan.
Beri gördü la.
Gelmiş.
Önde duruyor. Ying'i ta nereden vuruyorum düşün.
Öleceğim ya.
Ah be, ah be Makua ya. 2 saniye önce geleydin ya bebeğim ya. Ana Fernando ölmüşüm ya la.
We are stronger together.
Nasıl öldük la? İkimiz birbirimizi öldürmüşüz. Oyunda bir kasma, donma falan oluyor bizde biraz. Ne oldu? Kanka sen çok geride dur, çok geride.
Gıdım canla. Allah Allah.
30 seconds remaining.
La bu nasıl olabilir ya?
Special delivery!
Ah şuna bak ya. Adamlar çok takımlamasını iyi oynuyor ha.
Let's make this interesting.
Ya Rakıs gel dibimdeki vurma.
Pip şu tavukluğunu en son yapsa daha iyi olacaktı. Ben donuyorum ya.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Dikkat ettim de Hero'da. Ben ultiyi kullanmıyorum abi. Son dakikalarda kullanacağım. Abo nasıl öldürdüm la?
Kanka ben sıkıyorum sen kesiyorsun.
Gördüm ha en son. Kanka sen yıkıcı almadın değil mi? Bizim en büyük hatamız yıkıcı olmaması oldu.
Yok yok.
Sen boşa vuruyorsun. Sen benimle çevreden gel Hiko. Arkadan seninle dalalım. Başka türlü öldüremeyiz.
Emin misin?
Eminim eminim. Boşa vurmuyor mu zaten? Fernando'nun kalkana sıkıyordur sen.
Ya ama 2 saniyede hızlı şarjör değiştirdiğim için eriyor ya.
İyi sen bilirsin. Tamam öyle yapalım. Yerini bozma.
İstersen geleyim
Spawning in
Yerini
fark etmez.
15 seconds.
bozma, yerini bozma. Ben şeyi öldürüyorum Lex'i zaten.
Ultim var çünkü.
He süper. Ultim varsa problem yok. Lex'i öldürdüm mü haber vereceğim.
Ortaya. Tamam.
5, 4, 3, 2,
Lex'i öldürünce ulti atacağım.
İlk ben vurursam Lex'i öldürüyorum.
1.
İlk o vurursa o beni öldürüyor. Çok zor bir olay.
Buldozer ne ya?
İlk ben vurdum.
Öldürdün mü?
Senin ben şansını yiyeyim ya. Birbirimiz beraber öldük. Adam balıktı ya.
Kestim 2 kişi ortada.
Helal olsun kanka. Berik de gizleniyor zaten. Süper süper.
Tamam bu da öldü.
Bir Tayra kaldı.
Tam bu da öldü.
Sıkıntı yok. Tamam abi ben diğerlerini oyalamaya gidiyorum hemen. Bebeğim koş bebeğim koş bebeğim koş bebeğim. Çevre birimci olarak bizim katil olmamız lazım.
Cut those help me.
Çevre birimden biri Berik geliyor.
Gelsin, geleceği varsa göreceği de var.
Ya da Lex.
Overtime. Killing spree.
<laughs> Ya.
Double kill.
Enemy double kill.
Of.
Escort the payload.
Ah be! Şu abi taretleri beni yedi bitirdi ya.
Enemy double kill.
Ortaya aldık ama sıkıntı yok.
O tarıtlar çevre karakterlerine çok vuruyor.
Enemies have returned to base. Enemies have returned to base.
Bana çok vuruyor kanka ya. Patlatıyor resmen.
Adamlar orada iki kişi.
Ulti basıyorum. İhtiyaç var mı ortada?
Sen bilirsin.
Good night.
Alın biraz takıma yararınız dokunsun.
Wait a sec.
Lex burada.
Gördüm, beni öldürüyordu.
Pingim var. Arkandan koşuyor.
Helal.
Geldim.
Ben öldürdüm. <laughs> Helal diyorum, ben vurmuş.
Boş ver boş ver. Ben pişiriyorum sen yiyorsun.
Kanka takımın gururu Fernando.
Special delivery.
Nereye attı Pipi ulti ya?
Enemy killing spree.
Hayır, arkadan geldi.
Ulti bile açtı la. Bırak arkadan gelmiyor.
Enemy double kill.
Vallahi canım çok az, saklanıyorum ben.
Ya.
Gelsene kız. Oğlum yemiyor bunlar ya. Herifler çok kaçıyor. Sık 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 sık. Kanka sık sık sık. Beriye sık beriye.
Sıkıyorum. İşe yaradı mı?
Yaramaz mı? Hoplattık la. Arkadan Lex gelmiş.
Lex'e gidelim gel.
Lex bende.
Tamam, ben de arkandayım.
Helal be. Takım oyunu işte bu ya.
Seconds remaining.
Ultiyi atayım mı atmayayım mı?
Vallahi bilemedim.
Good night.
15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
İt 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 it. Fernando bende.
Abi oyunda bir lag var acayip ya. Sende de oluyor mu?
Aynen aynen. Oluyor oluyor.
6, 5, 4,
Herifi vuracakken öldürdü ya. Vurmasının imkanı yok.
overtime.
Ulti kullanacağım.
Behind us!
Bilemedim kanka. Senin kararın yine de ama. Ben uzaktayım.
Riski alıyorum ben.
These blades are made for slicing.
Şuna bak la. Ne durum ortada?
Fernando ölümsüz oldu.
Time to take charge.
Of of.
No one escapes the
Abi
Lex arkada.
double kill.
Ying falan var ya, efsane oynadılar ha.
Enemy triple kill.
Torvald alsaydım şu an ortada hepsi aşağıdaydı. Aldılar la.
O benim hareketi hatırladın mı kanka?
Tüh. Aynen aynen, tüm takımı atsaydın. <laughs> Limanı bir tane daha güçlendirdim. Oyunda lag olması çok kötü ya. Yenilmemize sebep olacak valla.
Yenilmeyelim de bunda.
Kanka yine aynı şekilde ben çevreden gideyim. Patır kütür indireyim. Lex bizim Makua'yı falan çok kolay öldürüyor ya.
Tamam Lex sende.
Point spawning in 15 seconds.
Hadi gençler, hadi gençler, hazırlanın. Pip heal yapamıyor herhalde ya. Grok olsa daha iyi oynardı bence.
5, 4, 3, 2, 1.
Grok. Bayılıyorum.
Şey çok iyi oynuyor ya. Lex Pro oynuyor. Gizleniyor artık, eskisi gibi değil.
Elmas zaten. Arkadan dolaşacak birisi solda.
La ölmedi ya la.
Lex geldi. Lex geldi Lex.
Enemy double kill.
Of ya.
Ya ben senin donmanı yiyeyim ya. Abi yok böyle bir şey. Resmen oyun dondu ya.
Oyunda delay var.
No, no, no.
Abi yemin ediyorum sinirlendim ya. Böyle bir şey yok ya.
Stop the payload.
Hedefi kaybettik ya. Adam da donuyor, ben de donuyorum ya. Laga tüküreyim ya. Yok böyle bir şey ya.
Enemy killing spree. Enemy double kill. No one escapes the law.
Good night.
Enemy rampage. No one escapes the law.
Good night.
Yenileceğiz.
Kanka şu Berik'le Berik'in taretlerini bir öldürsene ya.
Group up.
Ya da önce Sky Case Ying'e vur, ne bileyim. <laughs> Bilemedim ki. Abi çıldıracağım ya.
Ya şu şey kesiyor beni ya. Lex. Of.
An enemy is unstoppable.
La bu herif nasıl böyle kesiyor? Hay tüküreceğim ya.
Enemy killing spree.
Atıyorum kafasına gitmiyor ya. Yanımdan geçip gidiyor, şuna bak. Kafayı yedim ya.
Enemy killing spree.
<laughs> Speed's rock.
La vuruyorum vuruyorum. Hay tüküreceğim ya. Böyle oyun oynanmaz ya. Abi şuna bak ya. Resmen hilebazlık ya. Atıyorum atıyorum herifte.
F9'a bassana abi. MS kaç sende?
Kanka MS 17 ping 101.
İşte o MS çıkınca oyun böyle oluyor.
I will not die. Not yet, amigo. Enemy double kill.
Abi adamı attım ölmedi ya la. Olaya bak ya.
Öldürdüm. Verdik kanka, verdik.
Sen öldün mü?
Öldüm.
The end of consciousness.
Daha Makua falan var la.
Defeat.
Vay anasını ya. 20'ye kanka bu ne ya? Ying var, ping var anasını satayım. Olaya bak ya. Ulan bir de Lex'e vermiş. Hay ağzına tüküreyim. Herif oynamayı beceremiyordu ya başta.
Allah Allah.
Adamın kafasına bıçak atıyorum, bıçak gitmiyor. Bak şimdi gösterecek mi orayı? Dur bakayım.
No one
Bak şerefsize bak.
Abi çıldırılmayacak gibi değil ya. Ping varken şimdi kim bilir kaça düştü ya bu oyun. Şuna bak ya. Bakalım şampiyon kaça düşmüş.
Neve.
Allah'ım çıldır çıldırmazsan ya. 200 nedir ya? 200 mi inmiş bu, neymiş ben anlamadım ki. 100 ya da 200 inmiş. Böyle bir şey olamaz ya. Lanet olsun abi ya. Heriflerin pingi yüzünden biz bittik ya. Neyse gençler. Bu bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Bayağı sinirlendim. Yemin ediyorum şu takılma ve donma olayları olmasa daha iyiydi. Artık başka zaman girelim. Büyük ihtimalle güncellemeden dolayı bunda da problem yaratıyorlar. Hadi bakalım bundan sonraki bölümlerde neler olacak. Görüşmek üzere.